Müslüman hocalarından da öğrenmiştik derler. Bu sefer bizi yarın Allah'ın huzurunda alt ederler, böyle yapmayın diyorlardı. Halbuki Allah gizli açık her şeyi biliyordu. Müslüman olmayan kesimin içinde, Yahudilerin arasında, İsrailoğullarının arasında, o gün Medine'de, bugün dünyada, yine Müslümanların arasında dini bilen bir kesim olduğu gibi bir de dini bilmeyenler var. Onlar e, dini bilenlere güya uyarlar. Halbuki Allahu Teala böyle istemiyor insanlardan. Yani herkes <coughs> herkes alimdir ve alim olacaktır. İnsan dinini, kitabını, peygamberini birilerinden öğrenip ona göre yaşamaz. Birileri öğretir şüphesiz. Yani ya alim oluruz, ya talebe oluruz, ya dinleyen oluruz ama bilerek öğreniriz. Ya dese biz birine uyalım, biri ne diyorsa, işte bir hoca ne diyorsa, bir papaz ne diyorsa, bir haham ne diyorsa, bir toplumun önderi, lideri ne diyorsa öyle olalım değil. Kitabı bizzat kendimiz okuyacağız, Kur'an'ı ve Muhammed Aleyhisselam'ın sünnetini, hadislerini bizzat kendimiz okuyacağız. O zaman kazanırız. Ya değilse insanların kendi elleriyle yazdıklarına, hatta Allah'tan olmadığı halde bu Allah'tır dediği bir sürü sözler, fikirler, kitaplar var. Diyor ki nice din adamları, Brahmanlar, Hindular, Yahudiler, Hristiyanlar ya da Müslümanlardan nice din adamları vardır ki kendilerince bir din oluşturuyorlar. Bu din Allah'ın dini diyorlar. Halbuki bu din Allah'ın dini değil. Bir kitap yazıyorlar. Bu kitap Allah'ın kitabı değil ve Allah'ın kitabıdır diyorlar. Rabbim de diyor ki bu konuda titiz olun, dikkatli olun. Kitabın aslı elinizde, öğrenin. Peygamberin sünneti, hikmeti de elinizde, onu da öğrenin ve dolayısıyla körü körüne bir yerlere gitmeyin diyor Rabbimiz Teala. Hatta elleriyle yazıp da bu Allah'tır diyenlere, kendi kafalarından din oluşturanlara veil, yazıklar olsun diyor. O kimseler belki biz keyfimize göre yaşarız ve fazla da ceza görmeyiz diyorlar ama hayır. Allah kim Müslümanca yaşarsa cennet, kim Müslümanca yaşamazsa cehennem diyor. İman eden salih bir hayat yaşayanlara hep cennet. Allah bir söz alıyor İsrailoğullarından, yani Musa Aleyhisselam'ın kardeşlerinden, Yakup oğullarından. Bu arada bizden de bir söz almış oluyordu. Ve iz ehadna mithaka beni İsrail on ikinci sayfanın son ayeti, seksen üçüncü ayet Bakara. Yalnız Allah'a ibadet edeceğiz. Allah'tan başka kimseyi Rab ilah kabul etmeyeceğiz. Anaya babaya, akrabaya, yetimlere, yoksullara Allah'ın istediği şekilde iyi davranacağız. Tekrar ediyorum. Yalnız Allah adına yaşayacağız. Allah'a kul köle olacağız. Ona ortak koşmayacağız. Anaya babaya, akrabalara, yetimlere, yoksullara da Allah nasıl istiyorsa <coughs> ayrıntısını Kur'an'da buluyoruz ve Peygamberimiz de ayrıntısını bize bildirmiş. İyi davranacağız ve insanlara hep güzel söz söyleyeceğiz. Yani Kur'anca konuşacağız, peygamberce konuşacağız. Kur'an'ı gündeme getireceğiz, Resul'ün sünnetini gündeme getireceğiz. Namazı ikame edeceğiz, Allah'a verdiğimiz söz, zekatı vereceğiz. Ama diyor ki Allah vazgeçti çoğunuz ve yüz çevirdi. Biz yüz çevirmeyelim, ya Rabbi bize yardım et.
Ve İz ahadna mithaqakum on üçüncü sayfa seksen dördüncü ayet Bakara suresi. Rabbimiz bir söz daha alıyor İsrailoğullarından, yani Müslümanlardan, yani bugünkü Müslümanlardan aldığı söz şu: Hiçbiriniz birbirinizle kavga etmeyecek, birbirinizi öldürmeyeceksiniz. Yani Müslümanlar birbirleriyle savaşmayacak, Müslümanlar Müslüman kardeşlerini yurtlarından çıkarmayacak. Bu sözleşme Müslümanları Musa Aleyhisselam döneminde bağladı. Ama gelin görün ki Medine'de Kanyuka, Kureyza ve Nadir oğulları var. Bunlar Yahudi kabileleri. Evs ve Hazreç müşrik toplum var. Daha önce Müslüman değillerdi. Birbirleriyle savaşıyorlar. Müttefikler adına Yahudiler de savaşıyor. <coughs> Sonunda savaş bitince bu sefer Yahudiler birleşiyorlar. Esirleri kurtarıyorlar. Evs ve Hazreç kafirleri diyorlar ki ya siz biraz önce birbirinizle savaştınız ve sonra da esirleri kurtardınız. Halbuki Allahu Teala sizden söz almıştı. Savaşmayacaksınız birbirinizle diye. Biz müttefiklerimiz adına birbirimizle savaştık. Allah'ın emrine uymak için de esirleri kurtarıyoruz dediler. Garip bir mantık. Yani bir Müslüman kitle, kafirler, Yahudiler, Hristiyanlar ya da başka bir kafir kitle adına Müslümanlarla savaşıyor ya da kafirlere yardım ediyor. Savaş bitiyor, sonra insani yardım yapıyor. Gidiyor esirleri kurtarıyor ya da oranın imar için bir şeyler yardım ediyor. Allahu Teala diyor ki اَفَتُؤْمِنُونَ بِبَعْضِ الْكِتَابِ وَتَكْفُرُونَ بِبَعْضٍ. Allah'ın kitabının bir kısmını kabul eder, bir kısmını red mi edersiniz? Kim böyle olursa cezası dünya hayatında rüsvaylıktır. Kim dünya hayatında eğer rüsvaylıktan kurtulmak istiyorsa, ayeti okuyayım tekrar, Allah'ın ayetlerinde parçalama olmayacak. Kitabı tamamıyla kabul edecek, kitabın hiçbirini diğerinden ayırt etmeden, ayetleri birbirinden ayırt etmeden Müslümanca bir hayat. Kim Allah'ın ayetlerini az bir pahayla satarsa cehennem. Musa Aleyhisselam'a kitap verdi Rabbim. Sonra diğer peygamberler onu takip ettiler. İsa Aleyhisselam yine kendisine İncil verildi. Ama artık İsrailoğulları Yahudileşmişlerdi ve peygamberleri öldürür oldular. Çoğunu da yalanladılar. Ve kendilerince biz her şeyde biliriz dediler. Ve üstelik Muhammed Aleyhisselam'ı bekliyorlardı. Kendilerine bekledikleri peygamber geldi Medine'de, kabul etmediler. Rabbim bu uyarıyı da yapar on dördüncü sayfada. Ve böylece tam yaklaştıkları bir nimete, İslam nimetine uzaklaşmış oldular. Ve gelin artık iman edin denildiği zaman da biz bize indirilene, yani Tevrat'a inanırız dediler. Allahu Teala da Tevrat'a inanırsınız öyle mi diyerek bir sürü günahlarını gündeme getirdi. O gün Yahudilere böyle söyledi Medine'de. Bugün Müslümanlara da diyor ki gelin ey Müslümanlar, Allah'ın indirdiği bu kitaba iman edin. Peygamberin getirdiği bu yola, bu sünnete, bu İslam'a evet deyin diyor. Müslümanlar da diyorlar ki biz şu anda nasıl kendimizi bulmuşsak biz kendimizce bir Müslümanca bir yolu bulduk, o yolu takip ederiz diyorlar. Allah da diyor ki kendi kafanızdan oluşturduğunuz din İslam değildir. Allah'ın kitabında ve peygamberin sünnetinde, hadislerinde olan din İslam'dır diyor ve böylece Rabbimiz Teala o günkü Yahudileri ve bugünkü hem Yahudi hem Hristiyan ve hem de Müslümanları uyarmış oluyordu. Gerçekten hidayet Allah'tandır ve kim ben nasıl yaşarsam yaşayayım artık ben cennetliyim diyorsa Allahu Teala diyor ki onlara ölsenize ne duruyorsunuz? Yok. Allah'ın yasasında ben nasıl olursam olayım cennete giderim demeye kimsenin hakkı yok. İster Yakup oğulları olsun, ister İbrahim oğulları olsun, ister Muhammed Aleyhisselam'ın oğlu kızı olsun. Kim Müslümanca yaşarsa o cennete gider ama kim de Müslümanca yaşamazsa o cehennemliktir. Ve Rabbimiz Teala işte on beşinci sayfaya geldik ve ayet doksan altı ve bu ayetten yüz üçüncü ayete kadar o gün Yahudileşen İsrailoğullarının ve bugün bütün dünyada aynı çizgiye gelen Müslümanlar, Yahudiler, Hristiyanlar ve diğer bütün din sahiplerinin bir özelliğini gündeme getirecek. Yahudiler Cebrail Aleyhisselam'a düşman oldular. Niye? Çünkü Muhammed Aleyhisselam'a Kur'an'ı indiren Cebrail Aleyhisselam'dı da ondan. Ve Allahu Teala bunu gündeme getirir. Peki Cebrail Aleyhisselam'ın getirdiği Kur'an'ı vahiy kabul etmeyenler neyi kabul ettiler? Sihri. Sihir ne? Bilim, felsefe. Yani duyuların, gözlerin, aklın ortaya koyduğu her şey. Bu ayet-i kerimelerde, bu sayfada on beş ve on altıncı sayfalarda Rabbim bir tarafta vahyi gündeme getiriyor. Bir tarafta vahyin karşıtı olan bilim, felsefe, sihir vesaire. Yani aklın ve duyuların ortaya koyduğu her şeyi. Ya bu ya bu diyor. Ya insanlar, ya insanlar Allahu Teala'nın Cebrail Aleyhisselam'a verip Cebrail Aleyhisselam'ın Muhammed Aleyhisselam'a indirdiği Kur'an'a, sünnete, hikmete ve hadislere evet diyecekler. Hayatlarını vahye, Allah'a göre yaşamış olacaklar. Yahut da Yahudilerin özellikle Süleyman Aleyhisselam'dan sonra Müslümanlar da tarihin değişik dönemlerinde, Hristiyanlar da yine Pavlos'tan sonra gündeme getirdikleri bir hayat tarzının ya takipçisi olurlar, vahyi bir tarafa bırakıp yanlış yolda giderler, o zaman kaybederler. Ama Süleyman Aleyhisselam'dan sonra Yahudileşen, Pavlos'tan sonra Hristiyanlaşan, Belli dönemlerde, belli coğrafyalarda Allah'ın vahyini, dinini bir tarafa bırakıp bana akıl ve duyular yeter, artık ben kendimce bu hayatı yaşayabilirim diyen Müslümanlar da bu hayat tarzından vazgeçer. Rabbim her şeyin hakimidir. Rabbim her şeyi bilendir. Ben onun bilgisine ve Cibril'in getirdiğine ve Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a inen Kur'an'a ve sünnete evet derim derse o zaman kazanacak, bu hayırlı olacak. Yok, yok, vahyi bir tarafa bırakır, kendi heva ve hevesine, kendi aklına güvenirse Yahudiler Yahudice, Hristiyanlar Hristiyanca, Müslümanlarca kendince yaşadıkları bu hayat tarzıyla kaybedecekler. Tekrar Rabbim diyor ki yüz üçüncü ayet velev ennehum amenu vettekav. İman ederlerse Allah'a ve peygambere, Kur'an'a, sünnete, hadise vettekav, hayatını Allah için yaşarlarsa Allah'tan bir hayır var bilseler. Ve ilk olarak Bakara suresinde yüz dördüncü ayet Rabbimiz Teala ey iman edenler diye sesleniyor. O gün sahabilere,